Arkadaşlar bugünkü günümüzün konusu bilindiği üzere aracımdaki bobinin motor gövdesine ark yapması. Bununla ilgili olarak başlamadan önce tamiratımıza, sökme takma işlemlerimize bir aracın bu elektronik sistemiyle ilgili olarak bazı bir şeyler anlatmak istiyorum size. Aracın eküsünü görüyorsunuz. Bobin ve bujiler. Farkındaysanız bujileri çift çift farklı renklerde göstermeye çalıştım. Bunun sebebinden bahsedeceğim. Ekü ile bobin arasında bizim aracımızda 4 kablo var. Bu işlemi 3 kabloyla da yapabilirdi. Zira ayrı ayrı çekmişler, 4 kablo kullanmışlar. Bobin dediğimiz şeyin içerisinde aslında bir adet yükseltgen trafo bulunuyor. Trafo dediğimiz her iki tarafında da sargılar bulunan bir elektrik cihazı. Eğer ki bunun şu kısmı primer sargı ise, yani giriş kısmında trafolarda primer, çıkış kısmında ise sekonder. Ben bu taraftaki sargı sayımı atıyorum 10 ise karşı tarafta 100 sargı varsa 10 katı kadar bir voltaj gerilim farkı alırım. Yani burada 10 sargı var, karşıda 100 sargı var ve 10 volt buradan uyguladığımda karşımda 100 volt olur. 12 volt uyguladığımda 120 volt olur. Ve bundan bizim bobinimizin içerisinde 2 adet var. Burada geldiğimizde bir ground buraya bağlı toprak hatlarından, diğer toprak hattında götürelim, öteki bobinin primer kısmına bağlayalım. Şuradan da geldik. Bunlar da bobinlerin besleme akımları olsun, besleme voltajları olsun. Şu iki kablodan 12 volt geliyor. Altlarda toprak hattı. Ayrı ayrı. Aynı şekilde buradan çıkan, örneğin yeşili bir şey yapalım, götürelim, bağlayalım. İçeriden şöyle. Şu kısım yeşil olarak gördüğümüz buji grubumuzun artı beslemesi. Alt kısımda zaten bunun ground'u gene toprağı aracımızın şasesine bağlı. Yani şaseden kastımız motor bloğuna aslında vidalanmış olan yerleri. Burada da aynı şekilde indirelim, groundlarını çizelim hemen. Diğer tarafta ne dedik? Şurayı aldık, götürdük, buraya bağladık. Çünkü araç bir bunu devreye sokuyor, bir bunu devreye sokuyor. Bunu kim yapıyor? Aracımızın eküsü yapıyor. Bir buraya 12 voltluk bir kare sinyal gönderiyor, bir buraya 12 voltluk kare sinyal gönderiyor. Bu durumda da bujilerden ikisi aynı anda, ikisi aynı anda çalışıyor. İkisi aynı anda, ikisi aynı anda çalışıyor. Niye ikisi aynı anda çalışıyor derseniz eğer, işi daha kolaya getirmek. Öbür türlü çünkü her biri için ayrı bir bobin koyması gerekecekti. Bizim aracımızda böyle bir şey yapılmamış. Opel'in bazı modellerinde var. Her bir buji başına bir tane adamlar bobin koymuşlar. Hani iyidir, kötüdür, bu tartışılır bir durum. Maliyeti yükselten bir durum. Eski araçlara bakarsanız eğer bir tane bobin hepsini birden ateşleyen bir bobin idi. Sıradan tek bir bobin götürüyordu. Hepsine birden şey yapıyordu. İyidir, kötüdür. Neden iyidir, kötüdür diyorum. Bu gidip çalışıp arkasında öteki çalıştığında ister istemez aralarında bir serinlemelerine, bir dinlenmesine, bu bobinlerin içindeki sargıların soğumasına izin veren bir sistem olmuş oluyor. Eskiden bir de buji kablolarımız olurdu. Bizim aracımızda buji kablosu yok. Bobin olduğu gibi zaten biliyorsunuz ki motorun tepesinde duruyor. Bujilerin üzerine gömülü halde. Elektrikle ilgili olarak diğer önemli bir husus ise elektrik her daim bulabileceği en kestirme yoldan kendini Tamamlar, devresini tamamlar, gidiş gelişini tamamlar. Yani atıyorum şu aradaki mesafe bir kısa devre yaptırdığımız bir devre kurduk. Burada bizim bir bataryamız var, akümüz var, her neyse. Bastık elektriği gönderdik. Devre tamamlandı. Eğer ki ben şu ikisinin arasında çekmiş olsaydım kabloyu, atıyorum ki buranın tamamı bizim için 10 metrelik bir mesafe, 5 metreden çekmiş olsaydım bu devre adı üzerinde kısa devre dediğimiz olay kendini bu şekilde tamamlayacaktı. Burayı hiç kullanmayacaktı dahi. Ne yazık ki bu durum arklarla da geçerli. Ark dediğimiz yani bujilerimizle de ilgili geçerli. Ama bujideki gap mesafesi yani buji tırnak mesafesini şu an için olayın içerisine katmayın. Genel elektrik bilgisi olarak bahsediyorum durumdan. O konuya geleceğiz. Bujilerin tırnak boşluğuydu vesairesiydi. Bunların kısa olması, açık olması nedir ne değildir falan filan bunlara gireceğiz. Aynı şekilde gene bir devre çizdiğimizde götürüp birbirlerine tamamlanmayan ve burada bir ark olayımız var. Bir şimşek gibi bir şey çizelim. Mesafe ne kadar kısa olursa, eğer ki benim ark yaptırdığım alan burada 3 milim, burada 5 milim olsun. Elektrik arkı burada gerçekleşirdi. Burada neredeyse hiçbir ark göremezdik. Elektrik her daim kendini tamamlayabileceği, devresini tamamlayabileceği en kısa yeri seçer. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Zira biliyorsunuz bobinim götürüyor motor gövdesine bir ark yapıyor. Neden bundan bahsediyorum? Demek ki benim bujilerimle ilgili olarak ve bobinin bujiye oturduğu yer ya da bujilerin kendisiyle ilgili olarak ne kadar ciddi bir problem var ki alet gidiyor hiç ark yapmaması gerekli olan bir yerde ark yapıyor. Tamam, evet, bobin belki kırıktır, bilmiyorum. Götürüp birlikte bakacağız, sökeceğiz birazdan. Hatta onu sökmeden önce de öncelikle Elm327 cihazıyla bir hata kodu okumaya çalışacağım. Bir hata kodu geliyor mu gelmiyor mu? Tahmin ediyorum herhangi bir hata kodu görmeyeceğiz. Bundan da bahsedeceğim. Bobinin arızası dediğimiz bobin hata kodunun çıkmasının neden kaynaklandığından. Hani bobinin her daim diyorum ki arıza kodu veriyor olması bobinin bozuk olduğu anlamına gelmez. Hele ki aracınızda LPG varsa. LPG olan bir araçta bobin arızası çok sık rastlanan bir durum. Çünkü LPG eküsünün genel anlamda tutup devir bilgisini bobinin giriş bağlantılarından, şuradaki beslemelerinden almaya kalkıyorlar. Ekü ne şekilde okumaya çalışıyor? Bobinde bir problem var mı yok mu diye kaldırıp da gözünü bakmıyor yani buraya. Altı üstü buradan gönderdiği elektrikle bobindeki omajı okumaya çalışıyor. Sen gidip bir RPM bilgisini aracın Bobininden almaya kalkarsan, LPG ECU'suna gönderirsen şu alandaki sargının, primer sargısının, bobinin omajını değiştiriyorsun. Normal şartlarda atıyorum ki burası 10 kilo ohm ama sen tuttun gittin araya başka bir şey soktun. Bu 10 kilo ohm ya düşüyor. Yani araya bir ajan atmış oluyorsunuz ve sizin aracınız otomatik olarak bobin arızası vermeye başlıyor. Yani o yüzden kulağınıza küpe bulunsun. Bobin arızası ile ilgili olarak bir bilgi alıyorsanız eğer arıza tespit cihazınızdan, bu bobin arızası olduğu anlamına hiçbir şekilde gelmez. Araç sadece ve sadece tarama cihazınız aracınızın eküsünün bobinin primer sargısından istediği omajı okuyamadığı anlamına gelir. Karşınızda bu tırnak açıklığını bahsetmek için bir buji çizmeye çalıştım. Umarım anlaşılır durumdadır. Şurada gördüğünüz tırnak açıklığının yaklaşık olarak, yani tüm genel araçlardan bahsediyorum, bizim aracımızdan bahsetmiyorum, dikkatinizi çekerek 0.6 milimetre ile 0.9 milimetre olarak bir standart belirlenmiştir. Bu araç üreticisine göre kiminde 0.9'lardadır, kiminde 0.7'lerdedir, kiminde 0.8'dir, kiminde ise 0.6'dır. Ama bakın burada kullanılan yakıtla da ilgisi var. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. LPG yakıtı için nispeten daha tırnak aralığının kısa tutulmasından bahsedilir. Bunun sebebini de açıklarız ileride. Yani şunu anlamanız için bundan bahsediyorum. Aracımda ark yapan yer, bobindeki ark yapan yer bu mesafeden çok daha fazla. Birlikte şimdi beraber gidip göreceğiz. Arkadaşlar aracımın bobinin olduğu kısmı. Dün videoda izlediğiniz yerde şu kısımda bir ark kısım problemimiz vardı. Burada ark yapıyordu araç. Burayı gösteriyorum. Buradaki mesafeye bakarsanız eğer atladığı yer 1 santimden fazla neredeyse. Biz ne dedik az önce? 0.9 ile 0.6 olarak bir buji tırnak aralığından bahsedilir. Araç marka modeline farklı olarak adamlar bunu kimisi 0.7 diyor, kimisi 0.8 diyor, kimisi 0.9 diyor. Ki biz milim bile değil olmayan bir yer yerine gelip de benim aracım burada bir ark yapıyorsa ya bobinde çok ciddi bir problem var ya da buji ile bobin arasındaki bağlantıda veya bujilerimiz çok çok kötü durumda, araç artık bu noktalara kadar ark yapabiliyor. Şimdi 2-2 bağlı olduğundan bahsettik. Yani burada ark yaptığı sırada aslında iki bujiye birden elektrik gönderiyor araç. En az benim iki tane bujimde çok ciddi bir problem veya iki tane bujimle bobinin arasındaki bağlantı noktalarında çok ciddi bir problem olmuş olması gerekiyor. Bunun öncesinde, bunu sökmeden önce bir dediğim gibi hata tespit cihazıyla bir bakmak istiyorum. Hiçbir şey çıkacağını zannetmiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi zira gelip şuradaki primer bağlantılarını okuyor. Aracın ECU'su bir omaj gönderiyor, bir elektrik akımı gönderiyor daha doğrusu. Dönüş olarak bir omaj okuyor. Bu omaja göre de bobinde bir arıza var mı yok mu bunu anlamaya çalışıyor. Arıza anlayabileceği yerde zaten dediğimiz gibi primer sargısında. Bizim sekonder kısmında bir ark yapma durumu söz konusu. Sekonderle ilgili olarak araç bobinle ilgili olarak herhangi bir yorum yapamaz zaten.
Programından arıza tespiti yaptırmaya kalktığımızda ise P1313 arızası gözüküyor. P1313 arızasının açıklamasını kendi üzerinde veriyor mu acaba? Bu BMW ise eğer aracınız camshaft position diyor. Mitsubishi ise lean search olarak vermiş. Fakirlikten bahsetmiş. Bunların bizde hiç bilgisi yok. Bir de internetten bir bakalım ne olduğuna. İnternetten açıp baktığımızda P1313 hatasının Misfire Rate Catalyst Damage Fault Bank 1 olarak bir arıza kodu gelmiş. Burada aracın teklemesi ve teklemesiyle birlikte katalitikle ilgili olarak bir problem olduğundan bahsetmiş. Sizin katalizör arızası vesaire, oksijen sensörünün yanlış veri okuması durumu var ya, aynen bundan bahsetmiş. Tabii ki böyle bir hata vermesi çok çok normal çünkü araç tekliyor. Dışarı bobin ark yaptığı için bujiye yeterli güç gitmediği için misfire yapıyor, tekleme yapıyor. Ama göründüğü üzere henüz bobin arızasına dair bir bilgi yok. Bobiniz arızalıdır demiyor. Torque yazılımının arkasından EOBD Facilia yazılımını açıyorum. ECU motor için OBD kodlarını okutturacağım. Beraber okutalım. Herhangi bir hata kodu göremedi. Enteresan. Gene de bir geçmiş sorun kodlarıyla beraber bir görmeye çalışalım. Bazı silmediğim hata kodları da çıkması gerekiyor diye tahmin ediyorum. EOBD Facilia'dan göründüğü üzere iki tane çok alakasız kod geldi. Biri Fuel Level Sensor Circuit High Input olarak bahsetmiş. Yani yakıt depomuzda bulunan yakıt şamandırasından gelen bilginin aşırı yüksek olduğundan bahsetmiş. Aşırı yüksek bir girişe sahip olduğundan bahsetmiş. Öteki ise AC, Air Conditioner Refrigerant Pressure Sensor, yani klima basınç hattı sensörümüzden düşük bir giriş olduğundan bahsetmiş. İlginç, bu akünün zayıflığıyla da ilgili olabilir. Diğer bir sebep ise gövdeye ark yaptığı için bu sensör verilerini bozuyor da olabilir. Çünkü istenmeyen bir arkla karşı karşıyayız. Gövdeye istenmeyen bir ark yapıyoruz. Bir parazit oluşturmuş oluyor zira bu bobinin gövde kısmına yaptığı ark durumu diyelim. Bu sefer aracın eküsüne özel, yani kendi eküsüne özel olan bir seçeneği vardı hatırlarsanız. Bosch ME 744 şeklinde görüyorduk. Burada da yine aynı hataları görüyorum. Yine bobinle ilgili olarak bir arıza kodu düşmemiş. Her ihtimale karşın şanzıman eküsünü bir seçip görmek istiyorum. Öncelikle şanzıman OBD'ye bakalım. Ne gelecek? Evet, AL4'ün yine bir enteresanlığı. Bakın, bu aracın diyorum ki size şanzımanı aklınıza gelebilecek her şeye karışıyor. En baştan beri AL4 ile ilgili olarak bu yorumu yapıyordum. Aha, AL4'ün şanzıman beyni bize P1313 hatasını verdi. Aracın teklediğini ve katalizörün verimli çalışmadığı, yani oksijen sensörlerinden doğru verinin alınmadığının bilgisini aracın eküsünden değil de şanzıman beyninden alıyoruz. Çok ilginç bir durum, çok enteresan. O yüzden hala aracımda anti-pollution fault var, ondan sonra şanzımanım saçmalıyor diyorsanız öncelikle anti-pollution fault'u çözün. Şanzımanınız ona bile burun büküyor çünkü. Daha sonrasında Peugeot Planet 2000'e bağladık. Peugeot Planet 2000'de de karşımıza çıkan hataların yine coil ile, yani bobin ile hiçbir ilgisi yok. Bunlardan P0463 dediğimiz bizim yakıt seviye sensörü ile ilgili olan arıza kodu. P0532 dediğimiz ise klimanın basınç sensörü ile ilgili olan arıza.